Yüce Türk milleti.
12 Eylül sabahı Genelkurmay Başkanı Orgeneral Kenan Evren ve kuvvet komutanları yönetime el koyduklarını açıkladı. TRT'den yayımlanan bildiride darbenin gerekçesi olarak artan sağ-sol çatışmaları, sokak olayları ve siyasi istikrarsızlık gösterildi.
Yarının teminatı olan evlatlarımızın Atatürk ilkeleri yerine yabancı ideolojilerle yetişerek sonunda birer anarşist olmasını önleyecek tedbirler alınacaktır.
Darbeyle birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi feshedildi. Siyasi partilerin faaliyetleri durduruldu, liderler gözaltına alındı. Süleyman Demirel, Bülent Ecevit, Necmettin Erbakan ve Alparslan Türkeş askeri gözetim altına alındı. 12 Eylül'ün bilançosu ağır oldu. 650 binden fazla kişi gözaltına alındı, on binlerce kişi işkence gördü, 50 kişi idam edildi. Üniversitelerde ve kamu kurumlarında yüz binlerce kişi fişlendi. 1982 Anayasası darbenin gölgesinde hazırlandı ve halk oylamasına sunuldu. Kenan Evren anayasayla Cumhurbaşkanı seçildi. Bu dönem Türkiye'nin siyasi, sosyal ve ekonomik yapısında derin izler bıraktı.
Mutlu ve aydınlık yarınlar.
12 Eylül 1980 darbesi bir sabah Türkiye'nin tüm dengelerini değiştirdi. Demokrasi, özgürlükler ve siyaset uzun süre askıya alındı. Aradan geçen yıllara rağmen 12 Eylül, Türk demokrasi tarihinin en ağır kırılma noktalarından biri olarak hafızalardaki yerini koruyor.